Aile toplumun temel taşıdır. İnsan nesli bir erkek ve bir kadından Hazreti Adem ve Hazreti Havva'dan yaratılmıştır. Bu yaratılış sonsuza kadar kadın erkek birlikteliğinin birbirlerine ilgi ve her yönden ihtiyaç duymalarının, yaratılış ve neslin devamının bu yolla olacağının da düzenlenmiş olmasıdır. Her devirde kadın erkek birlikteliği belli ahlaki, hukuki, dini ve toplumsal kurallara göre düzenlenmiştir. Bu kuralların sistemleşmiş hali her millette ve her toplumda evliliktir.
Kadının kocası üzerinde, kocanın da hanımı üzerinde hakları vardır. Kadının kocası üzerindeki haklar, onunla güzel geçinmesi, nafakasını temin etmesi, onu koruyup himaye etmesi, ona sadakat göstermesidir. Kocanın hanımı üzerindeki haklar ise, kocasının meşru isteklerine uymak, kocasının namus, şeref ve haysiyetini korumak, haline kanaat getirmek, israf etmemektir.
Kadının aile müessesesindeki en önemli sorumluluklarından biri de topluma, millete, din ve devletine yararlı, iyi ve terbiyeli evlatlar yetiştirmesidir. Kur'an-ı Kerim'de aile hukuku, kadınların hakkına riayet edilmesi ve korunması, günümüzde maalesef gitgide yaygınlık arz eden kadına şiddet ve kadın cinayetleriyle ilgili uyarıcı ve ölçüler tayin eden birçok ayet vardır.
Kim bir kimseyi öldürürse tüm insanlığı öldürmüş gibi olur. Maide suresi otuz ikinci ayet. Bu ayeti kadın hakları konusunda ele almamızın sebebi şudur ki, günümüz uygar toplum yapısında bile bir takım sebeplerle kadın cinayetleri işlenmekte. Üstelik bir takım insanlar bu cinayetlerin temelinde dini gerekçelerin olduğunu sanmakta. İslam dini hiçbir sebeple bir insanın bir başka insanı, hatta bir canlıyı kasten öldürmesine asla müsaade etmemektedir.
Biz sizi bir erkek ve bir kadından yarattık buyuruyor Allahü Teala. Hayatın devamı, huzuru, tadı, tuzu ve mutluluğu için kadın ve erkek olarak birbirimize muhtacız. Öyleyse bu muhtaçlığımızın gereğini yerine getirmede, huzur ve mutluluğumuzu teminde ve devam ettirmekte hem erkek olarak hem kadın olarak emek sarf edelim. Gayret edelim. Birbirimizi incitmeden, ağız tadımızı bozmadan yaşamaya bakalım. İnsan kadın olarak da, erkek olarak da, insan olarak da birbirinin haklarına riayet etmez ise, dünya hayatında da, sonsuz hayatta da bu ihlalin sorumluluğu ve vebalinden kurtulamaz. Kadın kocasının, erkek de hanımının hukukuna riayet etmeli, birbirlerinin gönlünü almaya, hayatta hatalarının telafi edip helalleşmeye gayret etmelidir.